Merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden bir etkinlikle karşınızdayım. Bu etkinliğimizin adı Tuz Boyama Etkinliği. Bu etkinliğimizin malzemeleri bir tane resim. Ben fil yaptım. Kuzenim de maymun yaptı arkadaşlar. Diğer malzememiz yapıştırıcı, tuz ve sulu boya. Tabii ki tuzu boyama, boyayabilmek için sulu boyaya ihtiyacımız var. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Şimdi ilk başta yapıştırıcımızı e, çizgilerden geçiriyoruz. Yani böyle. Arkadaşlar ben her yerinden uhuyla geçtim. Ee, şimdi tuzumuzu üstlerine dökeceğiz çizgilerimizin. Arkadaşlar böyle yedireceğiz tuzları. Sonra biraz bekleyeceğiz tuzları çeksin diye.
Arkadaşlar ben tuzları temizledim. Ee, böyle bir görüntüsü oldu filimizin de. Şimdi boyamaya geçiyoruz. Ee, fil mavi olur. Buradan maviyi alalım. Fırçamızı ıslatalım. Arkadaşlar e, ben bitirdim. Siz daha çok kurumasını bekleyebilirdiniz. Ben de çünkü ince yerler e, biraz koptu. Yani yine de güzel oldu. Gerçekten çocukların eğlenebileceği güzel bir etkinlik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.